Gazeteci Fatih Altaylı, A K P'nin içindeki bir gerçeği daha ortaya çıkardı. Altaylı, Mehmet Şimşek'i Erdoğan'ın görevden alacağı yönündeki haberler sonrası A K P'lileri kızdıracak açıklamalar yaptı. İstenilen oranda başarılı olma ihtimali Mehmet Şimşek'in yok diyen Altaylı, Mehmet Şimşek bugün değilse yarın, yarın değilse öbür gün, öbür gün değilse daha öbür gün ne yazık ki her canlı gibi her bakan da görevden alınmayı tadacaktır. Siyasete uyarlanmış olarak Karacaahmet ya da Zincirlikuyu Mezarlığı'nın girişinde yazan yazının bir versiyonu bu. Her canlı görevden alınmayı tadacaktır. Çünkü Cumhurbaşkanı asla bu benim hatamdan oldu demiyor. Hep başkalarının hatası, onun hatası, bunun hatası. Her şey başkalarının hatasından oluyor. Erdoğan bu benim hatam demiyor. Yarın Fatih Altaylı öyle demeseydi ekonomi düzelirdi bile diyebilir. Cumhurbaşkanını ikna eden de büyük ihtimal Cevdet Yılmaz'dır. Çünkü bunun gibi metaforları Cumhurbaşkanına söyleyebilecek tek kişi orada o. Diğerlerinin pek böyle bir şey umrunda olmaz. Yapamazlar da yemez de. Erdoğan'ı oruç metaforu üzerinden başarılı olacağına ikna etmişler. Ama şöyle söyleyeyim, bu işin başarıya ulaşma ihtimali giderek azalıyor. Hep söylediğim şu, Mehmet Şimşek A K P'nin bulacağı en iyi adamdır. Mehmet Şimşek giderse ortalık darmaduman olur. Ama Mehmet Şimşek'in de beklenen başarıyı devlet bu şekilde yönetildiği müddetçe elde etmesi mümkün değil. Yani ekonomiyi sadece Merkez Bankası'nın ve Ekonomi Bakanlığı'nın atacağı üç beş karar doğrultusunda toparlayamazsın. Bu komple bir devlet politikasıdır. Bu yüzden I M F ile geçmişte imzalanan standby anlaşmalarında pek çok unsur vardı. Yani bu iş bir tek yerle olmaz. Başarılı olma ihtimali, istenilen oranda başarılı olma ihtimali Mehmet Şimşek'in yok dedi.